Boynuzda ben. Çok güzel değil mi?
Zeytinlere bakar mısın?
Ha?
Zeytinlere bakar mısın?
Bak burada badem ağacı var. Arabamdan İleride kaldım birlikte
<laughs>
Nereden gidiyorsun?
şimdi şuradan devam edelim.
Düz mü gidelim?
Hayır.
Hayır, şuradan mı indik böyle?
Ha. Evet evet.
Ha.
Hani bu kadar kalın şeyden bu kadar narin bir şey tül gibi nasıl çıkıyor inanamıyorsun. Çok güzel değil mi?
Ay çok güzel.
Gel. Aha da bunu çok sevdim de bunu koparabilir miyiz çocuklar? Vallahi bu saplar çok zor. Kesilmesi lazım.
Bıçağa ihtiyacımız var.
Tepeden bakın çocuklar, şöyle çekelim. Ben de biraz hem yürümüş olacağız, adım atmış olacağız.
Kahvaltı eritiyoruz işte.
Ben kaymaklı inciri eriteyim tabii. <laughs>
Şu merdivenlerden mi?
O merdivenler biraz zor çıkıyor ama şeyleri araları böyle aşağıdan gidiyor. Buradan çıkıyor. Başka şansımız yok zaten.
Böyle yol gibi bir yer gibi bir şey gidiyor.
Yol gibi gene merdivene gidiyor. İstiyorsan oradan yolun oraya doğru çıkalım. Evet daha şey, çünkü merdivenlerin araları hani bu tiyatro hikayesinde yüksek oluyor ya. Biraz yüksek. Şuradan çıkalım. Evet evet.
Bayağı sahipsiz gerçekten buralar.
Bir yerden.
Çıkacağız. Bence daha zorlamayalım. Bunun bir de inişi var çünkü. İnerken daha zor olur.
Şuradan. Yok be, zor olmuyor. Çok güzel geliniyor. O bayrağın olduğu yere gidiliyor yani. Biz buradan gidiyoruz. Hep buradan gideceğiz.
Sen ne diyorsun kameraman?
Ben çıkarım. Bana sıkıntı yok.
Orası Bayağı şey ki. Böyle.
Evet evet oradan çıkacağız gülüm.
Hadi o zaman.
Ha?
Gerçekten mi? <laughs>
Dur ben bir bakayım, çok çıkılmayacak gibiyse dönerim.
Şimdi terliklerle biraz zor olacak orası. Ayakkabı falan olsa çıkılır ama.
Doğru diyor. Bakayım yol gidiyor mu?
Gıcıksınız, gıcık oluyorum size.
Neden ya? Ne güzel işte. Bir de şurada bir karşımıza yılan falan çıksa tam eğlenceli olur.
Evet şöyle dolanacağız.
Harika.
Daha da en uzak yere götürmeye çalışıyorlar ha. Yorulduk.
Arkadan mı dolandık acaba? Dur bakayım şu şeye çıkalım
Arkadaşlar güneş var. Çok
Şuraya çıkalım
içine.
zor.
ya.
Ha. Gel bakalım.
Bak mermer kalmış burada.
Evet.
Güneşin altında çok zor. Arkadaşlar heyecanlı. En tepeye çıkmamız gerekiyormuş neyse.
Ay ne güzel. Bakar mısın manzaraya?
Oraya gitmemiz lazım.
Şuradan gidebiliriz belki bak.
Hala bak. Bayrak diyor. İşte bayrak orada gördüm.
Gidiyoruz
E
Ha iyi tamam
işte.
tamam, biz aynı mesafedeyiz bayrakla.
hadi. Değiliz oradan
Nasıl değiliz ya?
aşağı şeyi görmüyorsun. Mesafe yok. Sıfır deniz görüyorsun.
Allah Allah. Yine mi tatmin olmadık?
Neyse. Yok iyi yeter hadi bu kadar yettiyse.
Bence yeter.
Evet.
<laughs>
Şey yap. Yazın biraz daha şey olsun böyle olsun. Ay çok güzel.
Çok güzel ama ya, esiyor falan.
Bayrak da şurası.
Ne güzelmiş baksana.
Gördüğünüz gibi aynı mesafede.
Keşke halini görmek isterdim.
Aynı mesafede değil. Bunun önünde deniz görmüyor.
Aynı yükseklikteyiz. Latife Hanım tatmin olmadı.
Ay ben gördüm.
Zirveye çıkamadık tam olarak.
Tamam tamam. <laughs>
Zirve.
Hiçbir şey mükemmel değildir yani.
İyi tamam. Bu da şey.
Cennet kalmadı yok.
Yanımızda falan parmak uzatıyor bir şeyler.
Yok artık.
<laughs>
<laughs>
Bu arkadaş da sağ olsun bütün yolları buluyor yani. Çok Allah razı olsun yani. Sen bulmasan gidemezdik bu yoldan.
Kim? Ben mi?
Vallahi.
Evet.
Otların şimdi yaz geldiğinde bu otlar yok olacak ya. O zaman yolları göreceğiz. Şimdi otlar çok
Geldik geldik ya. Şu manzaraya bir bakın.
Oh.
Bak şuradan bile patika iniyormuş bir zamanlar.
İnerken orada ineriz ha. Sen orada in.
Olabilir. Bak buradan patika iniyor.
varsa bilir. Eskiden yol varmış. Ama ben o patikayı bilmiyorum. Bilmem o kadar.
Oy. Manzara şahane. Daha fazla zorlayamıyorum.
Yok yok, bunların işte etrafında herhalde şeyle geziliyor tekne turuyla, hani oralarda suya giriliyordu. Baksana şuralar falan renkler menkler.
Ya çok güzel.
Şuralar bizim. Bak oralar. Şeyler şu taraf Karaburun. İyi, memnun olduysan sevindik canım. Bıt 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 şeyler. Ben de böyle
Zor memnun olan ben değilim. Sensin bence. <laughs> Mükemmeliyetçi insan.
Ya götüreyim görün. Yani doğal denizde parlaktır orası, gridir yani. Mesela siyaha yakın oluyor. Böyle gümüş rengi olacak onun şeyi. Mürenler deli lan.
Evet ya. Mürenler acayip yani.
Bu çok dev gibi. Baksana.
Evet. Gözlerine bakar mısın? Yo, o yandaki ne? Solungaçları.
Solungaç nefes alıyor orada. Bizim oraya direkleri diktiler ya, ben mutluyum.
Bence de.